Hepinize merhaba gençler. Bugün sizlerle birlikte Minecraft nasıl indirilir onu göstereceğim. Şöyle iki sitemiz var zaten. Ben bunları size linkini veririm açıklama kısmında. Buradan dosya indiriliyor. Bakın buna basıyoruz. Gördüğünüz gibi indiriliyor. Evet, hadi. Evet. Diyorum, tamam. Şimdi hızlıca gidip buradan ücretsiz Java indirme. Bunu da size veririm linkini açıklamada. Onaylayın ve ücretsiz indirme işlemine başlatın. Evet. Tamam. Önce bir Java'yı yapalım. Evet diyoruz. Evet, bekliyoruz. Evet. Biraz geç yükleniyor galiba. Biz sayfayı. Tamam. Biraz sonra gelir, birazcık uzun sürebilir normalde de. Gene de bir daha bir açmayı deneyelim. Evet. Yükleniyor. Evet, bekliyoruz. Evet, hala bekleniyor. Heh, evet geldi. Okey. Buradan installiyoruz. Evet, bekliyoruz. Evet. Evet. Birazcık bekliyorum. Tamamdır. Buradan next diyorum. Evet. Installing Java. Yani Java yükleniyor. Evet, bekliyoruz. Bu sizin internet hızına göre oluyor.
Hmm. Evet, doğru, tamam. Bende olduğu için zaten ben yükleyemiyorum. Fakat size orası yüklendikten sonra finish ekranı falan geliyor. Oraya bastığınızda yükleniyor. Şimdi ise şöyle bir işimiz yok. M C bir nokta on beş. Evet. Ee, T-Launcher eksiğe tıklıyoruz ve ben bunu Salih Kurt kardeşimizden almıştım. Yani daha doğrusu o benim bir büyüğüm. Fakat saygı duymasını istiyorum. Buraya pasaport olarak Salih Kurt yazıyoruz. Ve oka basıyoruz. Ha, pardon. Salih birleşik olması gerekiyor. Evet. Bekliyoruz. Evet. Welcome diyor. Burada continue tıklıyoruz. Yine. Evet. Yükleniyor şu an. Evet. Buradan da gene continue'ya tıklıyoruz. Evet, bakın gördüğünüz gibi sol tarafa da T-Launcher geldi. T-Launcher neydi derseniz